Can verme sakın aşka. Aşk afeti candır. Aşk afeti can olduğu meşhuru cihan.
Sakın isteme sevdayı. Gam aşkta her an. Kim istedi sevdayı? Gamla aşk ziyandır. Her ebruyla güzel elinde bir hançeri hunriz. Her zülfü siyah yanında bir zehirli yılan. Yahşi görünür yüzleri güzellerin ama yahşi nazar ettikte sevdaları yaman. Aşk içre azap olduğu bilirem kim. Her kimse ki aşıktır, işi ahü figandır. Yad etme güzel gözlülerin, merdümü çeşmin. Merdüm deyip aldanma ki, içtikleri kandır.
Gel derse ki Fuzuli, güzellerle vefa var. Aldanma ki şair sözü elbet yalandır.